Arkadaşlar sizinle birlikte ben fakirim part bir oynayacağız. Şimdi arkadaşlar burada bir tane yatağımız var. Burada checkpoint alalım. Şimdi burada bodrum var ama giremiyoruz. Açılması için anahtar gerekiyormuş. Sandığımıza bakalım. Fakiriz. Yumurta çıktı. Atalım. Aa, tekte çıktı arkadaşlar. Tekte tavuk çıktı. E ben şimdi bunun annesi mi olacağım? Bu ne? Boş verin. Şimdi üst kata bir bakalım arkadaşlar. Burada demir golem yapmak için bal kabağı gerekiyor. Tamam. Şimdi inelim. Yarım kalp canım gittim ama olsun. Burada bir tane abi var. Anahtarımızı çalmış ama alamıyoruz. Çünkü aldığınız eşyaları parasını fıçıya koyunuz. Bizim de paramız yok. Ve alınması için bir tane demir gerekiyormuş arkadaşlar. Çok pahalı. Şimdi buradaki bakkala bakalım. Ne varmış bakkalda? Aldığınız eşyaların parasını fıçıya koyunuz. Üç toprağa bal kabağı. Ta Aa, demir golem yapabiliriz. Üç tane toprak kırayım hemen. Bir, iki, üç. Gider misiniz bir? Tamam. Şimdi aldık bunları. Şimdi bal kabağı alıyoruz ve Iron Golem öldüreceğiz. Alalım. Şimdi buraya koyalım. Vallahi iyi bir satış bence. Aldık bal kabağını. Şimdi Iron Golem'in, ay tavukçu. Buradaymış öyle. Şimdi Iron Golem'i canlandıralım. Saldırmıyor. Niye saldırmıyor sen bize? O Iron Golem saldırıyor. Bunu yenmemiz lazım. Şurada da bir demir var da kazmamız yok. Kıramıyoruz. Kırılır mısın artık? Ölür müsün yani? Nereye gidiyorsun? İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Ey Iron Golem, sen bana saldırmıyor musun? Ben bunu yenmem gerekiyor. Ölür müsün artık be ya? Ne kadar güçlü bir şeysin sen. Arkadaşlar bu ne zaman ölecek?
Arkadaşlar bu ölmüyor. Toplayalım şunu. Tamam, öldü. iki de dört demirmiş. Arkadaşlar dört demire ne alınabilir? Tüccar sen bir şey veriyor mu? Yok. Tamam, vermiyormuş arkadaşlar. Biz gidelim. Şurada bir tane balçık var, ona özel bakkal. Acaba bakkalda ne var? otuz demir indirim varmış. Elmas satıyorlarmış ama arkadaşlar paramız yetmiyor ya. Ne yapacağız? Alınmıyor. yüz toprağa kömür, odun kömürü alınıyormuş. Ve altmış dört toprağa, yirmi toprağa, bir deri, bir altına bakır kürek, beş yüz toprağa da altın. İndirimde olması gerekmiyor mu altının ya? Burada da bir elmasa bir tane balta var. Çok iyi. Onu alırsak çok iyi olur. Şimdi bir bakkalımıza gidelim. Ne varmış bakkalda? elli toprak istiyor. Çok fazla. Bir tane deri lazım. Deriyi nereden bulabiliriz? İneklerden. İnek bize ne lazım? İnek. İnek nerede? İnek. İnek yok. Abi inek nereden bulabilirim? Sence? Arkadaşlar alabiliyoruz. Anahtarı alabiliyoruz. Aldım o zaman. İyi bir satış oldu bence. O bodrumu açabileceğiz arkadaşlar. Koyuyorum bir tane demirini. Hadi iyi günler. Şimdi ise evimize girelim. Burada tavuk var. Şimdi açalım. Açtık. Girdik yerimize. Açalım sandığı. Oo, bakır parçaları var. Güzel, iki tane de bakır var. Alalım. Bunları da alalım. Şunları da birleştirebiliyor muyuz? Hmm. Hmm, bize bize şey gerekiyor ya, bakır yapmalıyız. Da yapamıyoruz. Crafting table gerekiyor. Onun için de odunumuz da yok. Odun satıyordu ama elli toprak istiyordu. Değer mi değmez mi bilmiyorum.
İki toprak, iki tane bakırımız dursun. İki tane bakırla şu kazmayı alıyorum. İki tane bakır da koyuyorum arkadaşlar. Gider misin? Tamam. Şimdi burayı açalım. Alalım. A- arkadaşlar yine gizli yer var. Gidelim. Ne oluyor? Ah. Okçular. Oo, bunlar çok güçlü. Geçelim hızlıca. Oha arkadaşlar, bir sürü şey çıktı. Demir çıktı, bakır çıktı. Alalım. Bunu alalım. Şimdi hızlıca tekrar gidelim. Gidelim. Aa, vurdular. Şimdi uyuyalım. Yakında canavarlar var. Nasıl uyuyacağız ya? Şimdi de paramız yok neredeyse. Gidelim. Creeper geliyor arkadaşlar. Patlamasını istemiyorum. Şu bakkalın orada patlarsa bakkal yenilememiz lazım. Olur. Tamam, beleş toprak için teşekkür. Sen nesin ya? on iki tane. Aha, gel bakalım. Gelebilirsin. Öldürdüler beni. Tavukçuk öldürdüler beni. Şimdi ben intikam almaya gidiyorum. Girelim. Ne varmış? Eşyalarımız. İskelet. Gidebilir misin?
Şunu öldürmeliyiz arkadaşlar. Ordu geliyor bize. Kaç tane? Vallahi çok zor ya. Öldürmeliyiz o zombi. Bebek zombi var arkadaşlar. İskelete binen lan toprağımı çalmış. Bakkal koru beni. Arkadaşlar bakkal beni korur, koruyabilir mi? İnşallah korur. Bakkalın dibinde bekliyorlar çünkü. Kapının dibinde de biri bekliyor. Ya bir gidebilir misiniz? Sen nereden çıktın? Gidebilir misin ya? Geliyor. Şuradan toprağımızı çalmış. Aa, demir çıktı içinden zombinin. Öldürdü. Ne yapıyorsunuz ya siz burada? İskelet sen de zombi gibi duruyor. Arkadaşlar yok, bunlar ölümsüz ya. Siz ölebilir misiniz? Ya sen neye dönüştün? Demirimi ne yaptınız? Arkadaşlar demirimi almışlar.
Vallahi çok zor ya şu an. Vallahi şu an çok zor. Açalım. Koyalım bunu. Bunu böyle büyütelim. Bunu da koyalım. Ondan sonra ok da koyalım. Odunu almamıza az kalmış. Biraz toprak kırıp geliyorum ben arkadaşlar. Yani siz de göreceksiniz beni o zaman. Hadi gidelim o zaman. Ne yapıyorsun sen orada? Zıplayıver örümcek, hoplayıver örümcek. Hadi güle güle. O sen nesin ya? Sen nesin? Arkadaşlar atın üzerinde bile zombi geliyor. Gider misin? Sen nesin? Oo, herkes geliyor. Gelmez misin? Şuradaki de bana geliyor. Bakkal koru beni. Özel bakkal. Ne yapacağız ya? Uf. <coughs> Arkadaşlar özür diliyorum, öksürdüm. Bir tane makine deri ceket. Yüz toprağı bir, bir tane bir elmas. Çok fazla istiyorlar arkadaşlar ya. Yetmez paramız. Creeper'lar falan geliyor. Öldürdü beni. Kapalıyız. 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 Lütfen gider misiniz? Ben de yukarıdan çıkarım. Gel patla. Patla. Lütfen patla. Patla. Patlayabilir misin? Patlaman lazım. <laughs> Teşekkürler Creeper.
Şunu alıp gideceğim dostum. Bir şey yapmayacağım. Şunu öldürmem lazım arkadaşlar, ondan sonra. Tamam. Şunu yenelim, içinden set çıksın. Yenelim şunu, ölebilir misin? Arkadaşlar şunu öldürelim. Arkadaşlar şunu yeneceğiz. Aa, pantolonu çıktı. Tozluk ne ya? Bakır tozluk. Tozluk ne arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise buradaki tavuğun adı ne olsun? Yorumlara yazın. Al, hayır. Tozluğumu aldılar. Tozluk çok önemlidir. Alamazsınız. Ama yeniden doğacağım ve tozluğumu geri alacağım. Tavuk kaçtı. Tavuk. Nereye gitti? Heh, buradaymış. Gitme tavuk. Sen çok önemlisin. Alalım şu topraklarımızı arkadaşlar. Şimdi girelim buraya. Girmeyelim. Buraya girecektik. Odunumuzu alalım. Şimdi buraya elli tane bırakalım. elli tane. elli tane bırakamıyorum ya. Bıraktım elli tane toprağını ya da büyüttüm al. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tamam, markete diyorum, size demiyorum arkadaşlar. Şimdi bununla arkadaşlar sizce ne yapacağız? Çok kolay bir şey. Oyuna ilk başlangıçta o yapılıyor çünkü. Nedir? Tabii ki de crafting table'dır. Yaptık crafting table'ımızı. Böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar biz bir şu bakırımızı büyütelim.
Bakırımızı büyü... Aa, dur, bakırımızı büyütmemiz gerekirken biz hepsini... Tamam, biz gidelim şu an. Bakır tozluğumuzu koyalım. Çok önemlidir tozluk. Gidelim. Yağmur yağıyor. Çok kötü. Bir tane bakıra alıyorum bunu arkadaşlar. Şimdi ise e, ne alsak ne alsak. Şimdi alamıyoruz. Gidelim. Beş tane toprak. Tamam, beş tane toprağımız var. Aldık beş tane toprağımızı. Beş tane toprağa. Beş tane toprağa bir tane tohum alıyoruz. Tavuk geliyor. Tavuk gelemiyor. Neyse, koyalım şunu. Deri ceketimiz var. Ama şu an hiçbir şey yaramadığı için şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Şimdi ise arkadaşlar, bu video buraya kadar. Bu tavuğun ismi ne olsun? Muhittin koyalım bence. Çok yakışan bir isim. Hadi bay bay.